Herkese selam arkadaşlar. Köyden yeni bir video ile daha karşınızdayız. Malum kış ayları içerisindeyiz ve soğuk havalarda ısınmak için yakacak oduna ihtiyacımız var. Bu ihtiyacı bahçemizde kuruyan ceviz ağacını kesip soba odunu haline getirerek gidereceğiz. Dedemin önderliğinde yapacağımız kesim işlemi için kuzenle beraber önden bahçeye gidiyoruz. Bizi bahçede yazdan kalma bir adet yeşil lahana ve hemen yanında erik ağacında kuruyup kalan fasulyeler karşılıyor. Bahçede yiyecek bir şey var mı diye bakınırken toplanmamış cevizler gözümüze çarpıyor ve hemen taşlamaya başlıyoruz. Kuzen sopaları toplayıp geliyor. İlk atış başarısız olsa da kuzen küçük bir şovla sonrakilerin başarılı olacağı mesajını veriyor. Bir denemede ben yapıyorum ve başarılı bir atış oluyor. Kuzen tekrar deniyor. Tekrar deniyor. Ve tekrar derken sopa bu durumdan sıkılıp kendini ağacın tepesinde bırakıyor. Düşenler bizimdir deyip düşürdüğümüz cevizleri topluyoruz. Düşürdüklerimizi tek tek gazellerin arasından topluyoruz. Ocağın 22'si ve ağaçtan sopayla kurumuş ceviz topluyor olmak zevkli bir aktivite olabilir. İyi iş çıkardığımızı düşünürken mekanın sahibi uzaktan görünüyor. Bahçeye girdiği anda uçan duvarı onarmaya başlıyor. Atını ileri alıp yükü ve malzemeleri indirirken keseceğimiz ağacın aslında taşladığımız ağaç olduğunu öğreniyoruz. Kuzeni ağaca çıkartıp ipi bağlıyoruz. Dedem kuzen daha ağaçtayken kesim işlemine başlıyor. Düşürme provaları yaparken birden motor duruyor. Daha kesimin başında motor arızalanıyor. Tamir malzemeleri evde kaldığı için kuzeni hemen eve gönderiyoruz. Dedem arkasından da evi arayıp malzemelerin yerini tarif ediyor. Bu arada kuzen gelene kadar bahçede yazdan kalan kuru gazel ve otların bahçeye faydalı olduğunu, yakılmaması gerektiğini söylesem de dedemi ikna edemiyorum ve bahçede çerçöp diye adlandırdığı ne varsa yakmaya başlıyor. Kuzen malzemeleri getiriyor ve 3 acemi usta motoru tamire başlıyoruz. Parçaları söküyoruz ve daha önceki kesimlerden kalan birikmiş talaşları temizleyip zincir ayarını yaptıktan sonra benzin ve yağ takviyesini de yapıp tekrar çalıştırıp kesime kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kuzenin ağaçla güreşmesini engelleyip enerjisini yıkıma saklamasını söylüyoruz. Dedem profesyonel bir kesici olarak doğru açıyı belirleyip kesimi yapıyor. Ağaç bizim de desteğimizle istediğimiz noktaya devriliyor. Bu arada dedem 75 yaşında ve hala birçok gençten daha sağlıklı ve çalışkan. Hatta bazen artık dinlenmesi ve emekliliğinin tadını çıkarmasını söylesek de bize net bir cevapla "Oğlum ben çalışmazsam hasta oluyorum, ben çalıştıkça daha sağlıklı ve canlı oluyorum" diyor. Bu nedenle kesim işlemini de kendisi yapıyor. Bizler o çalışırken yanında adeta bir gözlemci, bir figüran gibi duruyoruz. Motoru bırakıp doğradığı kütükleri paltayla ufaltmaya başlıyor.
Kuzen bir hevesle ben yapayım ufaltma işini diyor ve paltayı eline alıyor ve başlıyor vurmaya. 1, 2, 3, 5, olmuyor. Göründüğü kadar basit değilmiş. Doğrama işine tekrar dönen dedem işi hızlandırıyor ve ağacı parça parça ufaltıyor. Durmadan, dinlenmeden koca ağacı bir saat içinde doğrayıp bitiriyor. Doğrama işini bitirip atın yükünü yüklüyoruz. Tam yola düşecekken heybesinden çıkardığı badem tohumlarından bize uzatıyor. Önce kendisi kesilen ağacın yerine yeni tohumları dikiyor. Biz de kendi adımıza birer tohum toprağa dikiyoruz. Dedem, siz beklemeyin, yola düşün, yavaş yavaş gidin diyor. Gitmek için hevesli olan kuzen, bin bir zahmetle topladığımız cevizleri de alıp bugünlük bu kadar yeterli deyip yavaş yavaş evin yolunu tutuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayınız.